Giriyoruz.
Radyo Boğaz.
Değerli dinleyicilerimiz, doksan beş nokta sekiz frekansındasınız. Radyo Boğaz ve burası Çanakkale İnternet Televizyonu tarafından gerçekleştirilen programlar kapsamında güncel konulara da parmak basmaya devam ediyoruz. Bu arada Çanakkale için emeği geçenler ve kalkınmasına yardımcı olanlardan bir isim bugünkü konuğumuz. Ve efendim, Çanakkale'nin önemli siyasi aktörlerinden bin dokuz yüz seksen dokuz ve iki bin iki yılları arasında üç dönem Çanakkale Belediye Başkanlığı ve sonra da bir dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili olan inşaat mühendisi Sayın İsmail Özay bugünkü konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız İsmail Bey?
Efendim çok teşekkür ederim. Ee, bayağı böyle uzun e, bir tanıtım da gerçekleştirdiniz.
Hı hı.
Ee, yani e, şöyle bir baktığımda e, uzun bir siyasi evreden de bahsettiniz.
Evet.
Ee, ama sonunda şunu vurguladınız, o çok güzel bir şey, inşaat mühendisi dediniz. Yani benim e, elde ettiğim en önemli e, görevlerden bir tanesi, tabii emek harcayarak, e, diğer işlerde de emek harcamış olabiliriz, inşaat mühendisi olmak.
Evet. Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Hemen ilk sorumla başlayayım mı İsmail Bey?
Tabii, tabii.
Hemen başlayalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde gençlik kollarında başlayarak e, il başkanlığı dahil olmak üzere uzun süreler siyaset yaptınız. Bugün itibariyle mensubu olduğunuz partinin de ülke genelinde ve Çanakkale'deki durumunu şöyle bir genel olarak bize özetler misiniz? Ne görüyorsunuz bugün?
Evet, yani e, Cumhuriyet Halk Partisi e, ne ben bin dokuz yüz yetmiş iki yılında on dokuz yaşındayken girdim. E, daha önce başka e, sol yapılar içerisinde üniversitede görev yaparken Ecevit'in, e, Bülent Ecevit'in ortanın solu ilkesiyle birlikte genel başkan olmasıyla e, bu yapıya taşındık. Aşağı yukarı kırk yılı aşkın bir süre e, bu şeyi yapıyoruz, e, çabayı harcıyoruz.
Hı hı.
Tabii Cumhuriyet Halk Partisi e, Türk toplumu için e, gerçekten e, çok önemli kurumlardan bir tanesi. Yani hiç tartışmasız her siyasi parti çok önemli. Yani sadece Cumhuriyet Halk Partisi önemlidir demek istemiyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin başka bir önemi var.
Evet.
Mesela Cumhuriyet kurulmadan önce, daha doğrusu devlet kurulmadan önce kurulmuş bir parti.
Evet.
Yani Cumhuriyet'le özdeşleşmiş bir parti. Tabii bu söylediğim bin dokuz yüz yirmi üçlerin dönemi. Biz bu dönemlerden ancak gurur duyabiliriz, onur duyabiliriz. bin dokuz yüz yirmi üçler ile iki bin on iki arasında şüphesiz ki değişen bir Türkiye var, değişen bir yapı var. Ama Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili şöyle bir vurgulamada e, bulunmak istiyorum. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet Halk Partisi bu ülke için ihtiyaçtı. iki bin on ikide ihtiyaç, bundan sonra da ihtiyaç olacak. Tabii ki diğer, diğer siyasi partilerle birlikte tek başına e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak vurgulamak istemiyorum.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin şöyle bir sürecine baktığımızda Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte var. E, ana noktalarını şöyle bir müsaade ederseniz değinmek istiyorum.
Estağfurullah, buyurun.
E, uzun yıllar e, Cumhuriyet devrimini koruma noktasında e, refleks harcamış, e, çaba harcamış bir siyasi parti. Tabii değişen toplum yapısı e, var, e, istekler e, farklı, beklentiler farklı. Cumhuriyet devriminin eleştirilen yönleri e, var. İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği baskılar var. E, doğaldır ki yıpranma sürecine girmiş ve bin dokuz yüz ellilerde e, liberal bir partiye, Demokrat Parti'ye e, görevi devretmiş. Bakın devrederken orada da çok ilginç bir şey var. Milli şef e, ligden e, rahmetli İnönü, yani totaliter işte bugün <clears throat> çeşitli e, ülkelerdeki o tek parti döneminden kendi isteğiyle demokrasiye geçmek için e, bir çaba var e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Yani demokrasinin önünü açma anlayışı var. Bu ilklerden bir tanesi. Daha çok da tarihe girmek istemiyorum ama <clears throat> daha sonra altmışlı yıllarda dünyada gelişen sol hareketlerden esinlenerek Cumhuriyet Halk Partisi e, giderek e, sol bir yapı içerisinde, e, ortanın solu ilkesiyle bütünleşmiş, sol hareketleri e, bünyesi içerisine almış sosyal demokrat bir parti. E, birkaç evre geçirmiş. E, Türkiye'de maalesef siyasi partilere baktığımızda dönemseldir. İşte e, maalesef Demokrat Parti kapatılmıştır, ihtilalle kapatılmıştır. Ondan sonra işte Adalet Partisi falan. Cumhuriyet Halk Partisi e, devamlı bu vizyonlu, misyonunu devam ettirerek e, ve değişim göstererek e, bugünlere gelmiştir. Tabii en son e, biraz uzattım ama bir müsaade ederseniz toplayayım. seksen ihlali e, faşist ihlali, onu öyle e, demem gerekiyor. Eskiden bunları korkarak söylerdik ama şu anda yargılanıyorlar. Faşizm, e, faşist e, tutumlarından dolayı yargılanıyorlar.
Evet.
E, bütün kurumlara e, vurdu. Yani e, bütün siyasi partileri kapattı.
Hı hı.
Sendikaları kapattı. Yani kişileri gözaltına almak falan onlar e, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birde bunları yaptılar. Baktılar e, baş edemiyorlar. O zaman kurumlara vurdular. E, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kapattı, kapattığımızda büyük bir dağınıklık söz konusu oldu. İşte Demokratik Sol Parti'ye bir kısmımız e, yöneldi. Bir kısmımız Halkçı Parti'ye, SODEP falan. Aşağı yukarı bir on on beş yıl Sosyal Demokratlar e, rayına oturuncaya kadar büyük bir çaba sarf ettiler. E, biliyorsunuz bir de Sosyal Demokratlar genellikle tartışmayı seven bir e, yapıdır. Bu tartışmalar bize e, ihtilalden sonra, e, bin dokuz yüz seksen ihtilalinden sonra yaklaşık iki binli yıllara kadar önemli zaman kaybettirdi. Yeterli güveni e, halkımızda sağlayamadık. Ama son dönemde e, oturan bir, bir e, siyasal yapısı var, örgütsel yapısı var. E, daha fazla ümit kaynağı olmaya başladı. Giderek yükselen oy potansiyeli var. E, ben bir de e, particiliği bir yarış olarak falan da hiçbir zaman için algılamıyorum. Önemli olan orada var olabilmek, e, fikrinizi söyleyebilmek. Bugün iktidar olursunuz, yarın e, başka bir şey, e, muhalefette kalırsınız. Önemli olan demokrasiye hizmet edebilmek. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, demokrasiye hizmet eden Türkiye'nin çok önemli kurumlarından, siyasi kurumlarından birisi olarak e, kabul ediyorum.
Çanakkale'yi değerlendirirsek?
Çanakkale tabii e, bu süreçten önemli nasibini almıştır. Mesela şimdi ben e, yani Çanakkale halkı bilir, bazı böyle e, sıradan klasik lafların ötesinde çarpıcı e, sözler de söyler. E, yani bin dokuz yüz seksenden sonra şöyle bir bakalım, e, özellikle eski Çanakkale'liler çok iyi e, bilirler. E, bin dokuz yüz seksen e, demokrasiye geçtiğimizde bin dokuz yüz seksen üçten sonra e, Çanakkale'de sol harekette, sosyal demokrat harekette e, bir aktör, önemli bir aktör pozisyonundaydı. Yani ama efendim benim çok yeteneklerim var, ben çok olağanüstü bir insanım falan, ondan değil. yirmi yirmi beş yılı aşkın Çanakkale siyasetinde önemli figürlerden bir tanesi olarak ortaya çıkıyor.
Evet.
Bunu kendimi övmek için söylemiyorum. Bunun bir nedeni var. Neden şu, özellikle on iki Eylül faşist darbesi Türkiye'de siyasetçi yetişmesinin önünde en büyük engellerden bir tanesidir. Gerek liberal partilerde, gerek sosyal demokrat partilerde. Peki yirmi yirmi beş yılda Çanakkale siyasetine neden egemensin? Bana çok kızmasın insanlar bir kısmı, bir kısmı. Faşist Kenan Evren'e kızsınlar. O cuntaya kızsınlar. Çünkü bu ülkenin damarlarını, siyaset damarlarını körelten anlayıştır. Tabii e, <clears throat> Çanakkale'de genel parti gelişimi içerisinde e, nasibini aldı. O dağınıklıklar e, sürecini biz de yaşadık. İşte sonra hep Halkçı Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, S H P aşağı yukarı iki binli yıllara kadar bu tartışmaların içerisinden geçtik. Ama e, Çanakkale halkını şöyle bir değerlendirmek istiyorum. E, lafım kimseye değil, hiçbir kimseye eleştirmek için söylemiyorum. E, Çanakkale genellikle demokrat yapısı ağır basan, e, marjinal e, yapılara çok kaymayan, liberal demokrat ve sosyal demokrat ağırlıklı bir e, yapıdır. E, özellikle e, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, altmış dokuz yılında seçilmişti. <clears throat> Rahmetli e, belediye başkanımız Reşat Tabak'ın oluşturduğu o dönemlerde Çanakkale genellikle Liberal Demokrat Parti'ye yakın bir eğilimi söz konusuydu. Başarılı bir belediye başkanlığından sonra giderek sosyal demokratlara olan güven, ilgi biraz daha fazlalaşmaya başlamıştır.
Evet.
Ben özellikle hem bir belediyeci olarak hem eski partili olarak rahmetli Reşat Tabak'ın Türkiye'deki, Çanakkale'deki Sosyal Demokrat Hareket'in güçlü olmasındaki en önemli aktörlerden bir tanesi olduğuna inanırım.
Evet.
Daha sonra göreve gelen arkadaşlarımız, ben başka arkadaşlarımız, illaki ben demek istemiyorum. Örneğin Tamer Balçık arkadaşımız yıllarca il başkanlığı yapmıştır. İsmini şu anda uzun uzun saymayacağım. Bir sürü iyi niyetli, toplumda kabul gören arkadaşlarımız bu mücadelelerin içerisinde olmuştur. Ve Çanakkale'de Cumhuriyet Halk Partisi ve Sosyal Demokratlar daima toplumun ilgisini çeken, ne dediği önemsenen bir siyasal yapıyı oluşturmuştur. Belediyesiyle, örgütüyle.
E, son dönemde olumlu yapı genel merkez düzeyinde de yansımaya başladı. E, yani siz de basından izliyorsunuz. Yaklaşık e, son günlerde yapılan anketlerde <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy oranının yüzde üç dört oranında arttığı bir gerçek. Yeter mi? Yetmez. Ama bir yükselme ivmesi var. Bu e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutarlılığından kaynaklanıyor. E, İktidar eleştirilerine girmek istemiyorum. Klasik bir siyaset yapmak istemiyorum. İktidar iyi yönetmiyor. Ona alternatif olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli bir e, siyasi parti olduğuna inanıyorum. E, gerek genel merkez yapısıyla, gerekse <clears throat> e, Taşra'daki, Anadolu'daki yapılarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki dönemde halkına daha iyi hizmetler vereceğine inanıyorum. Buna tabii başta Çanakkale e, de dahil. E, biz öyle inanıyorum ki e, milletvekili sayımız e, işte ikiye e, benim dönemimde şimdi e, iki milletvekili oldu. Daha önce bir milletvekili gidiyorduk.
Evet.
E, belediye konusunda e, iddiamız devam ediyor. Başarılı bir çalışma e, sürüyor. E, bundan sonra da e, gene Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, önderliğinde süreceğine inanıyorum.
Evet.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin inişiyle çıkışıyla e, şu anda topluma güven veren bir yapısının hem Türkiye'de hem Çanakkale'de olduğuna inanıyorum.
Peki Sayın Özay, son milletvekili seçimlerinde tekrar milletvekili adayı oldunuz. Fakat e, pozitif bir sonuç alamadınız. Dolayısıyla seçimden sonra siyaseti bırakacağım dediniz.
Evet.
E, politikada aktif görev almayacağınızı da açıkladınız. Peki şu andaki durumunuz nedir?
Evet. Gene politikacı İsmail Özay olarak karşıma geldiniz diyorsunuz. Siz demediniz ama ben ilave edeyim.
Evet.
<laughs> Evet, tabii haklısınız.
<laughs> Ben duruşunuzu merak ediyorum.
Ee, bakın biraz önce söyledim. Ben bin dokuz yüz yetmiş iki yılında e, siyasete girdim. Demek ki kırk sene. Ee, oho ya kırk senedir siyasettesin, çekil denebilir ama on dokuz yaşındayken girdim.
Ne güzel, ne mutlu.
Yani e, öyle bir heyecanım vardı.
Çok erken.
E, ülkeye hizmet etmenin yollarından bir tanesinin siyaset olduğunu kabul ederdim. E, o günkü siyasal ortam da buna müsaitti. Gençler siyasetle ilgileniyordu.
Evet.
E, faşistler ülkeye e, yönetimine el koymamıştı. Demokrasi bir ölçüde daha gelişmiş durumdaydı yetmişli yıllarda. Gençlerimiz heyecan içerisinde siyasette varlardı. E, kırk yıldan beri siyasetin içerisindeyim. E, ve hep e, istekli oldum. Yani siyasette belli bir noktaya gelebilme arzum oldu. Yani bin dokuz yüz yetmiş iki yılında milletvekili olmak falan istemedim. Mesela e, gençlik kollarında e, örgüt e, başkanlığı, il başkanlığı, ilçe başkanlıkları yaptım. E, yirmi dört yaşında e, bin dokuz yüz yetmiş yedideki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının en genç ilçe başkanlarından bir tanesiydim. Yani merkez ilçe başkanıydım. E, yani böyle bir e, siyasette hep aktif noktalarda bulundum. Ee, süreç belediye başkanlığını on üç buçuk senelik bir süre e, yapmamı gerekli kıldı. Daha sonra da milletvekili süreci oldu. E, aslında bu kadar siyasette kalmayı düşünmemiştim. Yani siyaset bir geçim kaynağı. Yani bir insanın mesleği haline gelmemeli. Zaman zaman insanlar bu görevleri yapmalılar, başkalarına devretmeliler.
Ama ne yaman çelişki, hem böyle diyorsun, ondan sonra da on üç sene, <laughs> on üç buçuk sene belediye başkanlığında oturuyorsun ve kalkmıyorsun. Bu bir çelişki değil mi Özay? Bunu sor, e, sorma, bunu sorgulamamız lazım. Evet, çelişki. Neden? Nedenine bakmak lazım. Biraz önce sözlerimin başında söyledim. E, on iki Eylül faşistleri bu ülkede siyasetin önünü kapattılar. Kapattılar. Keşke siyaset yolunda e, devinim içerisinde olabilseydi de bizler o noktalarda uzun süreler kalmasaydık. Eğer kendimiz gitmiyorsak birileri ittirseydi, hadi gidin kardeşim, tamam artık sizin işiniz bitti diyebilseydi. Demokrasi böyle gelişir. otuz yıl İsmail Özay'ları bir tarafta oturtmakla demokrasi falan gelişmez. Peki ne güzel söylüyorsun da e şimdi gene adın duyuldu. Üstelik milletvekili seçiminden sonra ya tamam dedin, şimdi gene bir e, geri vites, ileri vites, ortalık biraz karıştı mı diyorsunuz? Gelin şunu izah edelim. Ben çok iyi niyetli olarak milletvekilliğini bir kez daha yapmayı arzu ettim. Ee, olabilir siyasette bir arzu. Beklenti içerisinde oldum. Olmadı. Olmadı. Sağlık olsun. Hiç bir şey. Tabii ki bir gün üzüldüm. Neyse işte iki gün üzüldüm. Ama yani otuz iki gün üzülmedim. Bir demokrasi zaferidir. Burada e, yaklaşık on bine yakın insanın katılımıyla şey oldu. E canım kaybettiniz ama. Kaybettim olur mu? Kaybetmedim. O demokratik yarışına katılmakla kazandım. Demokrasi kazandı. Hiç fark etmez. Yani e, ben olmuşum başka iki tane milletvekili arkadaşım pırıl pırıl çalışıyor. Hiç ne, ne, ne olacak yani? Ne fark var arada? Önemli olan bu. Bunu içinize sindirebilmek. Peki benden şu beklenebilir. Ee, şu, e, ben e, ailemle de fazla ilgilenemedim bu siyasi yoğunluk içerisinde. Yani e, tabii aile çevreme, eşime haksızlık yaptığımın farkındayım. Çünkü siyaset insanların zamanını çok al, e, alıyor. E, yani e, işte, çocuğumla çok ilgilenemedim. Ee, yani ben de işte böyle elimde bir tane e, şey e, denizde balık yakalamayı falan çok arzu ettim canım. Yani böyle, böyle bir insanın tutkusu, ama bunun hiçbir tanesini yapamam. Hep işte bir kravatlı, ondan sonra e, saygılar efendim, nasılsınız efendim, o proje bu proje, tam aşağı yukarı yirmi yıla yakın böyle bir e, stres baskı altında e, yaşadığınız bir ortam oldu. E, şş, milletvekili seçimi e, sonuçlarını aldığım anda e, saat altı gibi falan hiç kimseye danışmadan e, şöyle bir açıklamada bulundum. O açıklama aslında siyasi bir açıklamadır. İlginç bir açıklamadır, ince bir açıklamadır. E, beklentili siyaseti bırakıyorum dedim. Artık bundan sonra örgütten herhangi bir talebim olmayacak. Yani ben, beni milletvekili yapın, beni belediye başkanı yapın, beni il başkanı yapın. Oldum bunların hepsinin. Böyle bir beklentim yok. Ama ben partiliyim. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Cumhuriyet Halk Partili olmaktan da onur duyuyorum. Siyasetin bir hizmet aracı olduğunu da biliyorum. Şimdi bu saatten sonra e, aşağı yukarı on sekiz buçuk yıl e, çeşitli mevkilerde bulunup belediye başkanı milletvekilliği yaptıktan sonra inadım inat e, ben partiden koptum deyip balık yakalama çıkma konumunda değilim. Ben bu sokak, sokaklarda dolaşıyorum. İnsanlarla konuşurken bana sorulan e, soru genellikle siyaset. E, bugün eleştirisi işte geleceğe yönelik şeyler, bundan kopmak mümkün değil.
E, partide son dönemde e, şöyle bir yaklaşım oldu. E, şu veya bu nedenle, bunların bir kısmına katılırım katılmam, halkımız katılır katılmaz, belli bir değişimin e, olması e, gereği üzerinde duruldu. Bense bu değişim eğer gerçekleşecekse yeni bir insanla, yeni bir arkadaşla, yeni bir süreç e, olabilir e, dedim. Hatta espriyle karışık şunu söyledim. Espri de değil, inanarak söyledim ama bazılarına espri gelebilir. Çok mu lazım İsmail Özay size? Yani güveniyor musunuz? Teşekkür ederim. Sağ olun. Koyun belediye meclis üyeliği. Hayda, milletvekilinden bu kadar mı ihtiyacım var senin? Benim ihtiyacım yok. Ben bu mevkileri e, gördüm, e, tattım. Tabii ki enerjim var. Tabii ki bilgim var. Kendime de ne olduğunu biliyorum. Ama sadece ben yaparım mantık e, şeyi saplantısı içerisinde değilim. Ben me- megaloman bir insan falan değilim. Tek başıma e, bunları ben en iyisini yaparım e, saplantısı içerisinde olamam. Bu işleri yapacak bu toplumda Sosyal Demokrat, Cumhuriyet Halk Partisi tonla insan var. Yeter ki onların elinden tutalım, onlara cesaret verelim. Ama siyaset böyle e, söylediğiniz gibi olmuyor. E, şundan çok e, çekiniyorum. E, sert bir dönem geçecek. E, sert bir seçim süreci geçecek. E, burada sadece Ali, Veli, Hasan, Hüseyin'i seçme meselesi değil. Türkiye'nin e, iki bin yirmi üçe kadar oluşacak olan siyasi dizaynıyla ilgili bir e, ortamdayız. Burada herkes elini taşın altına koyabilmeli. Bugün e, beş yaşında çocuğu olan, daha siyasetle çocuğunun bağlantısını, ilgisini kuramamış e, baba bile şimdi e, on altı yaşına gelecek olan iki bin yirmi üç yıldaki çocuğunun geleceğini düşünmeli. Yani e, Adalet Kalkınma Partisi'ndeki e, aday arkadaşımız e, çok sevdiği insan olabilir. Komşusu olabilir. Akrabası olabilir. Ama Türkiye'nin dezenforme, dezenforme edildiği, e, Türkiye'deki ulusal değerlerin, Cumhuriyet'in ilkelerinin bir ölçüde kenarından, köşesinden yok edilip yeni bir e, Orta Doğu e, fundamentalist yapının oluşturulduğu bir noktada bırakın kendi düşüncesini, evladını düşünerek e, siyaset yapmak. Bu anlayış içerisinde eğer bana ihtiyaç varsa, örgüt bu noktada e, karar verirse elimi her zaman için e, taşın altına koymaya hazırım. Hangi görev olursa olsun. E, benim yaklaşımım bu. Bugünden tabii basın mensubu arkadaşlar, haklı olarak kamuoyunu bilgilendiren insanlar, kamuoyunda yaygınlaşan e, konu karşısında aday mısın diye bir soru soruyorlar.
Evet. Peki aday mısınız?
<laughs> Yani şunu e, söyleyeyim, ben partimin bana vereceği hiçbir görevden kaçmam.
Hı hı.
Bireysel olarak, e, kişisel olarak e, aday olmayı e, istiyor musunuz noktasına gelirse, birinci isteğim daha genç yeni bir insanla e, yola çıkmak.
E peki siz sormadan galiba ben e, bir kısım şeyleri... E, <laughs>
Estağfurullah, ben sizi, siz sanki masal anlatır gibi dinliyorum. Çok keyifli sohbetiniz.
Peki, teşekkür ederim.
Siz buyurun lütfen.
Yani e, şimdi bakın e, gelirken internete baktım. Bu Formula bir yarışları falan e, ilginç yarışlardır.
<laughs> Evet.
<laughs> Ondan sonra tabii siyaseti yarış olarak da bakmamak lazım ama zaman zaman öyle algılayan insanlar olabilir.
Evet.
Ferrari e, müthiş önde. Lamborghini'yi geçmiş.
Hı hı.
Ondan sonra Ferrari ama Ferrari yarışları kazanıyor. Demek ki o yarışa katılan insanlara mutluluk e, veriyor. Ama Ferrari'nin e, şeyleri değişiyor. E, pilotları değişiyor. Bakıyorsunuz e, Alonso oluyor. Ondan sonra Schumacher oluyor. Ondan sonra ba- bakıyorsunuz e, başka isimler, e, Massa diye bir isim varmış. E, bunlar ama Ferrari hep Ferrari. Cumhuriyet Halk Partisi de böyle. Cumhuriyet Halk Partisi de e, Türkiye'de, Çanakkale'de örneğin yerel yönetimlerle ilgili e, bu işin Ferrari'si. En iyisi. Bizim için öyle. Tabii onunla yarışan başka Lamborghini'ler bilmem neler falan var, kabul ediyorum. E, yani Ferrari'nin şoförü yalnız e, arada sırada değişiyor. E, o meseleye belki biraz da böyle espriyle karışık bakmak lazım. E, ben e, böyle yaklaşıyorum. Şu sırada e, ciddi şekilde siyaset yapıyorum. Arkadaşlarıma katkı vermeye çalışıyorum. Yerel yönetim konusundaki birikimlerini, birikimlerimi e, partili arkadaşlarımla paylaşmaya çalışıyorum. Bunları açık yapıyorum. Gizli falan da değil. İşte Kentini Yönet diye bir e, küçük bir site kurduk. Genellikle partili arkadaşlarımıza açık, onların görüşlerini e, yansıtan bir yapı. Ee, orada yeni döneme partimizin hep birlikte hazırlanmasıyla ilgili çaba sarf ediyoruz. Benim pozisyonum, benim konumum da e, partimin değerlendirmesi içerisinde ele alınabilir. Bunu da saygıyla karşılarım. Benim pozisyonum bu.
iki bin on dört yılı yerel seçimlerinde belediye başkan adaylık adaylığına
E yani ben <laughs> anlıyorum.
var mısınız, yok musunuz? Bunu alalım.
Benden e, kesin o sözü e, alamazsınız. Çünkü şöyle, e, daha önümüzde bir ay, şey özür dilerim, bir yıllık hatta e, on iki on üç e, aylık bir süre var.
Bir yıl.
E, on üç ay görevini sürdüren e, belediye başkanı arkadaşımız var.
Evet.
E, şimdiden partimizi şu veya bu şekilde bir aday tartışmasına çekmek arkadaşımızın çalışmasıyla ilgili çeşitli sıkıntılar yaratabilir.
Evet.
E, hiç tartışmasız gündemle birlikte sanırım yaz aylarının sonunda e, bu tür tartışmalar e, gündeme gelecek. Her parti için gelecektir.
Evet.
Bizde de çeşitli adaylar e, söylenebilecektir. Sadece mevcut belediye başkanı e, arkadaşımız ve benim e, isimlendirmem dışında başka insanların isimleri de, başka arkadaşlarımızın da isimleri gündeme e, gelebiliyor. Onları da saygıyla karşılıyorum. Belki başka insanların da ismi gündeme gelecek. E, benim yaklaşımım şu yalnız. Ben e, bugünden adaylığı ister pozisyonda değil.
E, biraz daha farklı olarak e, örgütle iç içe çalışıyorum. Onun nabzını tutmaya çalışıyorum. E, tabii partili arkadaşlarla da görüşüyorum. E, eğer yaz sonuna doğru hareketlendiğinde e, bu görevi gelmem konusunda örgütten e, tatmin edici bir e, il, e, ilgi görürsem, yanlış anlamayın, sayısal anlamda ilgiden hiç bahsetmiyorum.
Hı hı. Estağfurullah. Evet.
Yani o delege öyle olmuş da, delege onunmuş da, üye böyleymiş de, bana oy verirmiş de, hiç bunlar benim hesabım değil.
Manevi.
Hiç böyle bir derdim yok. Ee, ama e, sivil toplum kuruluşlarının, partimin e, bu noktada bir beklentisi varsa tabii ki bunu değerlendiririm. E, gerekirse sorumluluk alırım, gerekirse aday olurum tabii ki.
Evet. Çok cesur açıklamalar, çok güzel açıklamalar.
Öyle mi? <laughs>
Evet, çok beğendim konuşmanızı.
Sağ ol.
Evet, üç dönem belediye başkanlığı yaptınız. Sizin gözlemlerinizle son yıllardaki Çanakkale Belediyesi'nin çalışmalarını, yerel yönetimi e, beğeniyor musunuz, destekliyor musunuz? Önerileriniz var mı? Çanakkale Belediyesi'nin çalışmalarını mutlaka takip ediyorsunuzdur. Eleştirileriniz vardır, önerileriniz vardır. Şöyle bir Çanakkale Belediyesi'ni bir gözden geçirelim mi?
Ama Gülçin Hanım, sizinle anlaşmıştık. Anlaşmıştık değil de <laughs> size öyle demiştim.
<laughs>
Bana on puanlık zor sorular sormayın. Böyle küçük bir...
Evet, ben de sizin söylediğiniz, ben de sizin söylediğinizi söyleyeyim mi?
<laughs> Tabii.
<laughs> Yok, mutlaka siz e, iyi eleştirileriniz vardır mutlaka ki ama e, aklınıza takılan noktalar da varsa gidişat nedir?
Evet.
Tabii ki insanları kırmak değil amacımız, üzmek değil.
Tabii. Tabii.
Sizin özgür iradenizi, özgür düşüncelerinizi soruyorum ben.
Tabii e, yani benim pozisyonumu e, anlayabilirsiniz. E, ben genellikle e, bireysel düşüncelerimden çok e, genel algı üzerinde e, durmak istiyorum.
Evet.
E, biraz önce sözlerime başlarken e, Sosyal Demokrat Hareket'in, Cumhuriyet Halk Partisi Hareketi'nin ilk başlangıç yıllarının e, rahmetli Reşat Tabak'a dayandığını e, söylüyorum.
Söylemiştiniz.
E, ondan sonra benim çalışma süreçlerim e, olmuştur. on üç buçuk sene sonra, sonra da Ülgür Bey'in çalışma dönemleri olmuştur. E, ben müsaade ederseniz e, kendi dönemimle ilgilenen bir değerlendirme yaparak belki biraz oraya yönelmeye başlayacağım.
Evet.
E, yani bu çalıştığınız süreler içerisinde her şeyin dört dörtlük olabilmesi, herkesin yaptığınız her hizmetten mutlu olabilmesi, böyle bir beklenti, böyle bir sonuç olması mümkün değildir.
Evet.
Ben e, rahmetli Reşat Tabak'la da çalıştım. O zamanlar çok genç bir e, insandım, işte yirmi yirmi iki yaşlarında falan.
Hı hı.
E, zaman zaman <clears throat> e, Sayın Başkanımızı, e, Sayın Tabak'ı, partili arkadaşlarımız da eleştirirdi. Ondan sonra biraz dışarıdan bakıldığında eleştirel olabilir. E, ama sonunda e, aradan bakın kaç sene geçti. E, Reşat Tabak ismi daha hala anılıyor. Önemli bir e, siyaset aktörü olarak, Sosyal Demokrat Hareket'in e, yapısı olarak. E, demek ki e, teraziye koyduğumuzda e, eski belediye başkanımız rahmetli Reşat Tabak'ın yaptığı hizmetlerin e, sevabının daha ağır olduğu ortaya çıkıyor.
O yüzden anılıyor, e, söyleniyor.
Evet.
E, benim dönemimde de e, çeşitli e, çalışmalar olmuştur. İyi yönler olmuştur, eleştirenler olmuştur, kızanlar olmuştur. Çünkü sos- sosyal bir hizmet yapıyorsunuz. Bu hizmetin karşılığında rahatsız olanlar vardır, sevinenler vardır, isteği olanlar vardır, olmayanlar vardır. E, ben e, eleştirileri şöyle e, değerlendirmeye çalışıyorum. Bir kere artık e, ben odaklı bir e, yerel yönetim anlayışından vazgeçmek gerekiyor. Kendimden eleştiriyorum. Yani, e, yani, yani yanlış anlamayın.
Anlıyorum sizi. <laughs> İyi niyetinizi anlıyorum.
<laughs> Yani ben odaklı siyaset ne demek? Siz e, elli bin nüfuslu, altmış bin nüfuslu bir kentte, belki küçücük bir kent, e, ben odaklı yapabilirsiniz. Kadrolar daha az olabilir. En azından eğitimli yararlanabileceğiniz kadro sayısı az olabilir. Ama şimdi aşağı yukarı yüz on bin lira varan, e, yanılmıyorsam hızla da yüzde dört civarında artıyor nüfus. E, yeni bir kent oluşuyor. Artık ben odaklı e, bu işi çözebilmeniz mümkün değil. E, benim dönemimde de ben odaklı çalışmalar vardı. İsmail Özay bilirdi, İsmail Özay karar verirdi. Şimdi çok değişmedi. Bunun değişmesi gerekiyor. Eleştirim.
Evet.
Bu eski anlayışların, benim dönemim dahil olmak üzere, ben odaklı, ben bilirim anlayışından e, uzaklaşması gerekiyor. Onun yerine daha kolektif e, bir yapının e, olması gerekiyor. Peki nasıl kuracaksınız bunu? İşte meclisiniz var canım. Olmaz. Yani otuz kişilik mecliste, yirmi beş kişilik mecliste bunlar sağlanmaz.
Evet.
Bu toplumun sivil toplum e, kurumları var.
Hı hı.
Kimmiş onlar falan? Yani değil. E, bu toplumda siyasi aktörler var. E canım seçim yapıyoruz. Kim seçiliyorsa o oluyor. Hayır. Bakın çok açık yüreklilikle bir şey söyleyeceğim. Geçen gün bir programda da söyledim. Ee, öyle gözüküyor ki Türkiye'nin siyasi yapılanması içerisinde e, sosyal demokratlar, e, M H P, e, Adalet Kalkınma Partisi, e, Türk siyasetinde, yerel siyasette de e, önemli sonuç elde edebilecekler gibi gözüküyor. Peki şimdi bu tablonun içerisinden soruyorum. Ve ben meseleye fikir açısından e, yaklaşıyorum. Sosyal demokratlar sol bir yapı. Evet, kabul ediyorum. Var yerinde. Azdır, çoktur, otuzdur, yirmi sekizdir. Önemli değil. Önemli bir güçtür. Peki bir toplumda e, sistemi sağlayabilmek için e, bir demokratik tahterevalli dediğimiz bir e, yapı gerek. Bu ülkenin liberal partisi yoktur. Olmalıdır. Mecburdur. Niçin? Demokrasinin gelişmesi için. Liberal partiler benim rakibimdir. Örneğin geçtiğimiz dönemden e, ben Demokrat Parti'ye yetişemedim. Ama Adalet Partisi'ne yetiştim. E, Doğru Yol Partisi'ne yetiştim. Anavatan Partisi'ne yetiştim. E, orada siyaset yapan arkadaşlarla karşı karşıya siyaset yaptık. Birbirimize laflar söyledik.
E, şimdi e, benim dönemimde e, Doğru Yol Partili, Anavatan Partili belediye meclis üyesi arkadaşlarımız var. Onlar Çanakkale'de yaşıyorlar. Şu veya bu nedenle Türkiye'deki siyasetin çarpıklığından kaynaklanan nedenlerle şu anda parlamentonun dışındalar, siyasi iradenin dışındalar. Sevinerek görüyorum. Demokrat Parti toplanmaya çalışıyor. Dilerim ki toplanır. Şimdi bunları söyleyince ya sen Demokrat Partili misin? Hayır, Demokrat Partili değilim. Demokrat Parti'ye ben oy vermem. Vermeyeceğim. Çünkü benim inançlarıma ters. Ama Demokrat Parti bu ülkeye lazım. Niye lazım? Bir demokrat e, damar olduğu için. Bir de, de, demokrat yapı olduğu için lazım. Bakın o yapı olduğunda Anavatan Partisi Doğru Yol Partisi'nin elemanlarına, yetkililerine, il başkanına, ilçe başkanına zaman zaman siyasette bir sürü laflar söyledik. Tartıştık. Ama bir şeyi tartışmadık. Cumhuriyet'in temel değerlerini tartışmadık. Atatürk'ü tartışmadık kardeşim. Bunlar hepimizin kabul ettiği, hepimizin üzerinde hassas durması gereken, kanla canla kurulmuş olan ülkenin temel değerleri konusunda biz o arkadaşlarla tartışmadık. Neyi tartıştık? Ekonomiyi tartıştık. Biz daha devletçiydik, onlar daha e, liberaldi. Şuydu buydu, yolsuzluk dedik, onu dedik, bunu dedik. Türkiye'de siyasetin rayına oturtabilmek için bir de liberal damarın olması gerekiyor. Milliyetçi Hareket Partisi ile ilgili e, şunu söyleyeyim. Türkiye'nin dünyanın her yerinde milliyetçi bir e, akım vardır. E, Sayın Bahçeli ile birlikte e, biraz daha derlendi, toplandı. Sayısı azdır, çoktur, bu çok önemli değil. E, önemli olan Türkiye'de milliyetçi refleksleri sergileyebilen e, bir e, siyasi partinin olması. O yerinde. Ben sosyalistlerin de bu, bu siyasi düzen içerisinde yer almasını istiyorum. Yani efendim sayıları az, küçük parti onlar, işte yüzde bilmem kaç, hiç önemli değil. Fikrin büyüğü küçüğü olmaz. Fikirler eşittir. Milliyetçi fikirde e, birdir, e, liberal fikirde birdir, sol fikirde birdir. Onları sunarsanız halk e, yerine göre onlardan bir tanesini bir tanesini seçer. Fikrin büyüğü küçüğü olmaz. Partinin aldığı oy oranına göre büyük olabilir, küçük olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi'nden örnek vereyim. Kimseyi küçümsemek istemiyorum. Koskoca Cumhuriyet Halk Partisi övünüyoruz. Barajın altında kaldık. Sayımız yetmedi. Yüzde dokuzlara düştük. Olabilir siyaset tarihinde. Önemli olan akımın, fikrin olması. O bakımdan önümüzdeki yerel seçimlerde e, Sosyal Demokratlar, Cumhuriyet Halk Partisi, benim partim, e, iddialı bir parti. Öyle inanıyorum ki, güveniyorum da biz burada seçimleri alacağız. Ama yani ne çıktı? İşte AK Partisi, e, A K P çıktı, ondan sonra M H P çıktı. E tamam, bu demokrasi bize yeter. Hayır.